İmam Nevevi Hazretleri. Onun eserlerinden bir tanesi de El-Ezkar'dır. El-Ezkar kitabı Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın hayatının efendim başından sonuna kadar, yani Efendimizin bir günü nasıl geçmiş? Sabah uyandıktan akşam uyu- uyuyup tekrar uyanıncaya kadar Efendimizin hayatı nasıl geçmiş? Hangi zikirleri okumuş? Hangi tesbihatı yapmış? Hangi duaları yapmış? Bakınız o eseri okuduğumuz zaman, El-Ezkar isimli eseri okuduğumuz zaman sizlere de tavsiye ediyoruz. Vallahi insan hayretler içerisinde kalıyor. Efendimizin her anı Allah'la beraber ya. Her anı, her saniyesi Allah'la beraber. O ki alemlere rahmet olarak gönderilen, geçmiş ve gelecek bütün günahları affolunmuş bir insan, bir peygamber. Her anı Allah'la beraber. Sabahleyin uyandığında dua ediyor. Ayağa kalktığı zaman başka bir dua ediyor. Namaza durduğu zaman başka bir duayı yapıyor. Evden çıkarken başka bir zikri yapıyor. Yürüyüş yaparken başka bir dua ile meşgul oluyor. Camiye girerken, camiden çıkarken, yemek yemeye başlarken, yemeği bitirirken her an ama her an ağzı, dili zikirle, tesbihatla ve dua ile meşgul kardeşlerim. İşte böyle bir peygamberin ümmetiyiz kardeşlerim. Bunların tamamını elbette ki yapamayız. Biz peygamber değiliz. Biz peygamberin sahabesi bile değiliz. Ama biz peygamberin kardeşim dediği, ümmetim dediği Müslümanlarız kardeşlerim. En azından yemeğe başlarken, yemeği bitirirken, eve girerken, çıkarken, camiye girerken, çıkarken bazı durumlarda en azından peygambere ittibaen bunları elimizden geldiği kadar yapmamız gerekiyor.